Video aşkım. Bugün Beril için buradayız.
Teşekkür ederim geldiğiniz için. Bu kolay. Benim düğünüm değil, yanlış anlaşılma.
<laughs> Beril hala bekar. <laughs> Gelinin kız kardeşi kombini. Bugün Beril'in ablasının düğününe geldik ama birinci dakikadan rezil oldum.
Bak şu ara. Işık 1, ışık 2. Işık 3 olsa abi.
Işık 3.
Evet.
Işık 3 de burada. Işık 3 odaklanmış bir şey. <laughs> Kız neşesi.
Demek gibi yani. Çok garip.
Kafanı çek be. Maçı çekiyorum. Senenin başlangıcını direkt düğünle açmamız ama bence çok mükemmel bir hareket. Işık çok güzel vuruyordu, tamam mı? Işık çok güzel vuruyor diye bizimkileri dizdim. Fotoğraflarını çekeceğim. Tam benim durduğum yerde gelinle damadın geleceği yolmuş. O yoldan bunlar gelirken ben de yolun ortasında bizimkileri çekmeye çalışıyorum. Sonra birden çekildik yere ama çok kötü. İyi oynadım ben gibi.
Vallahi hala oynuyor.
<laughs> Hala da oynuyor açtığımda zaten. Halay da bitmiyor. Öyle bir halay ki bitmek bilmeyen bir halay. Dedim ki nereye kadar devam edecek yani bu böyle? Yunus da güya gitar çalıyor işte, elektrik gitar falan bir şeyler.
Aynen. Ben bilmiyorum ya, tıngırdatmaya geldim.
Tıngırdatıyor öyle. Bu sene kulübe yeni geldi.
Aynen.
Yeni elemanlardan. Yine müzik standında işte ilk kaptığımız kişi Yunus.
Aynen. Hedefim kulübün başkanı olmak.
Duymasınlar.
Yo, duysunlar.
Duymasınlar.
Standımızın ikinci günü. Hava yine klasik stand zamanlarında olduğu gibi kapalı. Yağmur yağacak diye standı bir tık arkaya çektik. Ozan da gitarla Mihriban <laughs> çalıyor.
Mihriban.
Şunu getiremiyormuş. Çalıyor değil mi? Oha.
Abi.
Güzel. Biraz bağlasak mı onu amfiye? Sesi çıksın ya.
Kendi böyle bizim yörüngemize girenler duysun.
Aa, böcek.
De söyleyeyim. Üçüncü sınıfın yazında ben
Mesai.
Sen gitar çal.
Ah.
Oha, çok hızlı açtın.
Ben de beklemiyordum. Sen yapıştır, ben açarım sana.
İşte bu, işte bu. Beni koparıyor.
Ozan'ın kaşla göz arasında ekleri 1 ve 2 artı ekstra makarnası. Mutlu. <laughs> Şeye girerken Ataberk de giriyor Miray'la.
Ben şeyle giriyordum.
Ha, sadece nakaratta mı? Sen başlat. Elin <laughs> kafanla.
Stick al şuradan iki tane. Gelsene de.
Yine prova sonu. Bugün de 7'de çıkıyoruz.
Bilemem ama. Yine en şey konuştuğumuz anda aç kamerayı ama yani.
Güzellik. Gerçekten. Yemek sırasındayız.
Açım.
Açım. Hello. İlk dersi kaçırdım. Diğer iki derse yetişebildim. Yeni gelişme arkadaşlar. Bir 2-3 gün önce falan bayağı bir kötülendim. Sonra ne olduğunu da anlamadım. Ertesi gün kendime gelince acile gidebildim. Bu sefer dediler ki Gilbert sendromu olmuşsun. Sarılık yani. Ama toplumda en sık görülen versiyonu böyle. Hani ciddi bir şey değil ama bir kötü olmuştum bayağı. Sonra birkaç gündür onunla uğraşıyorum. Ona da doktorlar zaten bir tedavisi falan yok. Yani önemli bir şey de değil zaten ama işte aç kalma falan filan bilmem ne. Şunu yeme, bunu ye, karaciğere iyi bak. Liver Şey çok garip oldu. Yazın gastro çalışırken full işte bunlara çalışmıştım. Tablosunu yapmışım falan filan. Ne kadar manifestlediysem artık çalışırken başımıza <laughs> geldi. Daha bomboş. Herkes gitti. Ben niye gitmedim? Müzik provası var aynı zamanda bugün. Önümüzdeki hafta, Ekim'in ilk haftası Dünya Emzirme Haftası diye geçiyor. Biz de yine geçen sene eğer izlediyseniz bir tane bu sefer de prematür haftası için yapmıştık çocuk hastanesinde. Böyle küçük konser bile denemez, böyle etkinliğimsi bir şey böyle. Ama işte bir provası falan filan almak gerekiyor. Bugün onun için kaldım. 2 Ekim'e bir şey kalmadı. Aynı zamanda 11 Ekim'de de, doğru mu söyledim? Evet, doğru söyledim. 11 Ekim'de de sınavımız var. İlk komite var. Ne biliyorsun Ada? Hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Niye hep böyle oluyor? USMLE'ye öncelik verip orada bambaşka bir konudaydım. Birden tekrar okuldaki derse gelince benim devreler yandı. Bir de arada bir hasta olunca o bir 2-3 gün öyle öldü. Benim son birkaç günün özeti bu şekilde dostlar. 50-50. Ne çok iyi ne çok kötü. Çünkü doğru düzgün bir şey de çekemedim. Güya ben çok güzel vlog çekecektim. Bomboş oldu bu vlog. Miray'la.
Merhaba.
Evet.
Biz çok iyi bir ikili olduk.
Beraber Ankara rüzgarını çalacağız ve bence bayağı da güzel oluyor.
Bence de.
Kankam saat 9'dan sonra bulamazsın.
500 saat süren değişik bir prova ama hanımefendi bak bu ışıkla daha güzel çıkıyorsun.
Ben zaten 4.30'da buraya Ne?
Rıfat kafa at.
Ben de yarım saat sürdü.
Poşetini ver.
Ver artık aynen. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Go.
Nisa tak dilek dile. Dilekle dur. Dur biraz önüne yaklaşayım.
Ya pastamız.
Bravo. Bravo.
Tacımı da takayım tabii.
İyi ki doğdun Nevzat.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Nerede sandın biraz?
Bu kadar şey hiç bana layık değildi.
Üfle. Tut bunu.
Vay be.
Ne olur kameralar benden olabildiğince uzak.
Sağ olun efendim.
Söylüyorum.
Bence de vallahi bakayım neyle bakalım.
Bir tadına bakman lazım. Dur çatal aldık, bekle.
Vay lan.
Bu mantarlar.
Izgara mantarı. İstirham ediyorum özel.
Genelde benim de annem öyle.
Genelde bulaştırma.
Helvadan aldın mı?
Neyden?
Helvadan.
Almadım almadım.
Ben şunu istiyorum. Dursana. Eyvallah.
Cerrah gibi be ya.
Ateş mi?
Maşallah şu çocuğa.
Koy koy.
Biraz fazla yazık olur gibi ama.
Zülal nerede? Yıllık anlayı. I can fix that.
Emek var bu ellerde. Emek var.
Emek, emek.
Tut tut. 1,
2, 3, 4, 5.
Hayır hemen. Ay. Selam. Bugün hazırlandık. Müzik kulübünün tanışma kahvesine gidiyoruz. Çünkü yeni insanlar geldi. Yeni birkaç kişi seçtiler. Seçmeler falan filan oldu. Şimdi onlarla bir böyle her kulübün yaptığı gibi böyle bir tanışma kahvesi. Sonra işte sene içinde neler yapacağız. Tanışma. Sen ne yapıyorsun falan filan bilmem ne. Böyle bir senenin planlaması yapıldı. O tanışma etkinliğine gidiyoruz. Ve otobüs 50 dakika gösteriyor.
Ne kaldı? Sessizlik.
Evet, vlogda olmak istiyorsan fotoğraf çekmeyeceksin.
Ne yapacağız?
Neredeyiz şu an?
Neredeyiz? Koro diyafragma tanışma kahvesindeyiz.
Ne yapıyoruz? Günaydın. 9:43. Bugün okula gitmeye karar verdik. Sen gidecektik, Rıza Hoca'nın dersi var diye, mikrobiyoloji hocası. Sonra uyuruz evde bir şey yapmayız diye ders çalışmaya gidecektik. 9'da orada olmam gerekiyordu. <laughs> Neyse her şeye rağmen süslendim. Ders çalışmaya gideceğim şimdi yine ağlaya ağlaya.
Parece que se arrugó el álbum familiar.
Günaydın tekrardan. Bugün konser sabahı. Sonunda geldi konser günü. Umarım çok tatlı bir etkinlik olur. Buradan sonra izleyeceğiniz şeyler yine kaotik, bizim son bir hazırlanış seansımız olacak. Sonrasında da etkinlikten kesitler olacak büyük ihtimalle. Benim şimdi evden çıkmam lazım. Hepinizi...
Bu çatayı ben Mehmet'le yaparsam yapamayız yani. Çok
This is perfection. Koro dostu.
Si.
Hangi parça Ataberk? Seni çok çok özledim. Arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım.
Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma. Ki sonuçta anlık bir buluşma.
Şelale saçlara ay.
Günaydın. Bugün pazar ve benim durmaksızın ne kadar uyursam uyuyayım uykum geliyor evde ders çalışırken. Ve ders çalışmam lazım. Bunu kaç kere dedim bilmiyorum artık bu videoda. Hemen duşa girdim kendime gelim diye hazırlandım. Şimdi kahvaltı edeceğim ve hemen çıkacağız. Dışarıda ders çalışacağız bugün. Çünkü çok işimiz var. Takıp takıştırdık. Saatim çok tatlı değil mi? Martı Aksesuar'dan sipariş de verebilirsiniz. Kargo var. Bunun gibi bir sürü tatlı saat var. Oradan bakabilirsiniz. Instagram'ını koyarım. Ben dışarıdaki ders çalışma kotamı doldurmuş bulunmaktayım. Fark ettim ki yol çalışması yüzünden otobüs tam bineceğim yerden geçmiyor. O yüzden bir sonraki durağa yürümem lazım. Hatta bir sonraki değil, bir iki sonraki durağa falan yürümem lazım. Baktım otobüsün gelmesine daha var. Kendime bir top dondurma <laughs> aldım. Görünce dayanamadım. Otobüsü bekleyeceğim sürede eve geldim zaten. İyi ki almışım. İyi ki.
Aşkım nereden bileyim böyle?
Olur mu gözünü seveyim?
Biraz enerji. Ne çalıştın Nisa?
El nasıl yıkanır?
<laughs> Nisa'ya görev verdik. Bize de anlatsın diye. Herkes bir şey çalışıyor akşam için.
Hastanede en çok yaşlılara mı bulaşma riski vardır hastalıkların yoksa gençlere mi?
Gençlere. Gençlere. Afiyet olsun abla.
Yemiyor.
<laughs> Yemiyor.
Sen çekiyor musun şu an?
Da gibi ya yine. O yüzden
Ama tuzlu gibi de biraz.
ver hadi, tam bir parça ver hadi. Ama tuzlu gibi demek.
Tuzlu gibi de biraz. Bilgin olsun. Sen anlamadıysan.
Saçın ağzında ya. Hijyen müjyen okuyorsun. Sıfır.
Artık şunları ezberle ya.
Rahat bırak beni.
Ya. Ne oldu?
9.30'da. Şaka. <laughs> Şaka gibi sınavın 9.30'da olması. Biz bugün de sabahtan beri çalışıyoruz.
Gerçekten çok çalıştık.
Bu mandalina.
Gerçekten.
Artık gidelim. Bu da anı kalsın. Komiteyi kapatıyoruz. Kaç alacağız hiçbir fikrimiz yok.
Yeni bir sene.
Şöyle Mandalina ile kapatacağız.